Merhabalar, hoş geldiniz. Mürsel Kuloğlu, Zeki Kuloğlu Süt Mamulleri kurucusu Zeki Kuloğlu'nun kardeşiyim. Burada onun sorumlu personeli olarak, müdür olarak çalışıyorum. T K D K e, kurum yetkilileri, personellerimiz bizi ziyaretleriyle başladı. Zaman zaman geldiler, projelerle ilgili bizi bilgilendirdiler. Son geldiklerinde bu projenin bize uygun olduğunu gördük ve bu başvuruyu yaptık. Tesisimiz on sekiz bin metrekare alan, açık alan, iki bin metre kapalı alan üzerine kurulu. Süt mamullerini başta yoğurt, ayran, e, peynir çeşitleri, kaşar, beyaz peynir, efendim, e, tulum peyniri, çökelek olmak üzere, yani süt mamulü olarak tereyağı e, gibi ürünleri üretiyoruz. E, bölgemizdeki sütleri topluyoruz, yöremizdeki sütler e, topluyoruz. Bu mamule dönüşüyor. Çevre illerimize, özellikle Karadeniz bölgesine bir on tane ilimize buradan pazarlıyoruz. on ilimizdeki tüketicilerimize sunuluyor. İstihdam anlamında burada şu anda doğrudan otuz beş kişi istihdam ediyoruz. Ama dolaylı yönden de düşünerek olursak bize e, süt üreten işletmelerimiz, hayvancılık, süt hayvancılığı yapan işletmelerimiz ve bayilerimizi de düşündüğümüzde dolaylı olarak da iş, direkt bizde çalışanlarımızla beraber iki yüz kişilik bir istihdam sağladığımızı düşünüyoruz. Ayrıca hayvancılığın gelişmesine biz direkt katkı sağlıyoruz. Çünkü bölgemizdeki yetişen hayvanların sütünü burada değerlendiriyoruz. Ee, T K D K e, bize tabii yaptığı makine, ekipman ve araç e, destekleriyle işletmemizi daha da geliştirmiş olduk. Burada üç adet süt pişirme kazanı, bir ayran paketleme makinesi arkamda gözüküyor bu. İki tane aracımız ve frigo kasalı aracımızla bunlara destek aldık. Bu toplam bir milyon yedi yüz doksan sekiz bin liralık bir projeydi. Bunun yüzde kırkını, yedi yüz doksan sekiz bin liralık miktarını T K D K tarafından hibe olarak karşılandı.
Genç yatırımcılarımıza ve diğer e, işletme sahiplerine T K D K ile mutlaka baş, mutlaka tanışmalarını, hibe destekleri takip etmelerini, e, onların büyük yararına olacaktır. Oradaki desteklerle bir ya yeni bir işletme kurabilirler ya da mevcut işletmelerini geliştirebilirler. Başta Zeki Kuloğlu, ağabeyim Zeki Kuloğlu, işletmeyi kuran ve bugünlere getiren, buna çok böylesi bir tesisi ilimize ve ülkemize kazandıran Zeki Kuloğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. T K D K'ya böylesi teşviklerle işletmelere destek vererek onların gelişmesinde ve ülke ekonomisine büyük katkılar sağlamasında e, emeklerinden dolayı da kurum yetkililerine teşekkür ediyorum.